Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirin. Derece isteyen arkadaşlar sizin için bir tane soru hazırladım yine. Çok dikkat ediyorsun. Daha doğrusu Günay Yayınları'ndan getirdim bu soruyu. Ben hazırlamadım. Günay Yayınları'na çok teşekkür ederim. Kıymetli arkadaşlar bakın. Çok dikkatli bir şekilde buraya bakmanı istiyorum. A D'yi vermiş altı x artı on. Şurayı yazdık altı x artı on. A B'yi vermiş üç x artı yedi yazdık. Ve bana şu mesafeyi vermiş iki. Dolayısıyla buraya ne kalır? Onca onu hemen bir yazalım. Şimdi arkadaşlar bak. Şurası on olsa, şurası iki olsa buraya sekiz demez miydin? Aynı şey yapıyorsun. üç x artı yediden ikiyi çıkaracaksın. üç x artı beş. Tamam. Şurası da altı x artı on yazdık. Peki şimdi bu katlama sorusunu geri açmanı istiyorum senden. Burayı tut, geri getir. Getirdiğin zaman zaten şu şekil oluşmayacak mı? Evet. Hemen verilenleri bir tekrar yerine koyalım. Bak şurası iki idi. Şurası neydi kardeşim? üç x artı beş. Şurası neydi? altı x artı on. Başka hiçbir şey yok. Sana boyalı bölgenin alanını istiyor. Arkadaşlar bakın biz tüm alanı bulup tüm alandan eksi desek, şu ikisinin alanını çıkarsak, hatta bir üçgeni bulup iki ile çarpsak sonuç çıkmaz mı? Çıkar. Evet. Önce bir tüm alanı bulalım. Tüm alanı nasıl bulacağız? Bir kenarım altı x artı on. Bak yazıyorum altı x artı on. Diğer kenarım ne? üç x artı yedi. Onu da yazıyorum. Bunu bir çarpalım. Çarptığımızda ne oldu? on sekiz x kare. altı x yediyi çarptık artı kırk iki x. Burayı çarptık artı otuz x. Yan tarafı çarptık artı yetmiş. Eksi diyeceğim. Tamam mı kıymetli kardeşim? Şu alanı bulmanı istiyorum. Bu alanı bulurken ne yapıyoruz? Üçgenin alanı. Taban çarpı yükseklik bölü iki. altı x artı on ile üç x artı beşi çarpıp ikiye böleceğiz. Öyle değil mi? Çarpalım bak ne oluyor burası? on sekiz x kare yazıyorum bak dikkat et. altı x'e beşi çarptım artı otuz x. on ile üçü çarptım artı otuz x. on ile beşi çarptım artı elli. Ne oldu? on sekiz x kare artı altmış x artı elli. Yalnız bunu ikiye bölmen lazım. Fakat ikiye bölmeyen bundan iki tane olduğu için tekrar iki ile çarpacağız ya kardeşim. Direkt bu ikisinin alanı ne bulduk biz? on sekiz x kare. Bak eksi on sekiz x kare diyorum. Eksi altmış x. Tamam mı kardeşim? Eksi elli diyorum. Mevzu bu kadar. Bunu da yazdık. Peki. Şimdi on sekiz x kareler gitti. Şurada benim kaç x'im var? yetmiş iki x. altmış x çıkardım, on iki x kaldı. yetmişten de elliyi çıkardım, ne kaldı? yirmi. on iki x artı yirmi. E bunu da iki parantezine alırsan, hatta kaç parantezine? dört parantezine alırsan. Değil mi? Ne olur? üç x artı beş olur. Gelirsin Bursa işaretlersin. Şimdi kıymetli arkadaşlar bu soruyu bilerek böyle uzun çözdüm. Normalde biliyorsun biz ne yapıyoruz? X'e direkt değer veriyoruz. Hocam niye veriyorsun? Ya burada bir sürü işlem yaptın. İşlem hatası yapma ihtimalin çok yüksek. Sen şurada başta mesela x'e iki deseydin. Bak x'e iki deseydin.
Ne bulacaktım burayı? Bak dikkat et. Burayı ne bulacaktık? altı kere iki on iki. on daha ne yapar? yirmi iki değil mi? Bak buraya gelip yirmi iki yazardın. bir. X'e iki dediğin zaman burası ne olurdu? on üç olurdu. Yazardın iki. yirmi iki ile on üçü kafadan çarpardın. Ne olurdu çarptığın zaman? Bak yirmi iki ile on üçü kafadan çarp. iki yüz yirmi, altmış altı daha iki yüz seksen altı. Alanı bulduk. Sonra gelirdik bak burası kaçtı? yirmi iki. Şurası kardeşim x'e iki verdiğim zaman ne oluyor? on bir. yirmi iki ile on biri çarpsan ne oluyor? Bak yirmi iki ile on biri çarptığımızda ne oluyor? Normalde ikiye bölüyorsun ama iki tane olduğu için bir de iki ile çarptığında bunlar birbirini götürüyor ya kardeşim. iki yüz yirmi, iki yüz kırk iki. Çıkardığın zaman ne çıkıyor buradan? Bak kırk iki. E, x'e iki verdiğin zaman pardon kırk dört. X'e iki verdiğin zaman kırk dört hangisi oluyor? Bak Bursa gelirsin işaretlersin. O yüzden x'e değer vermek biraz önemli. Niye? Ya biraz daha hızlandırıyorsun işlemleri. Yoksa şurada işlem hatası yapma ihtimalin çok fazla. Lütfen buna dikkat edelim kıymetli arkadaşım. Haydi bakalım kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.